Şimdi bilişsel tedaviler, evet aile danışmanlığı yürütüyoruz ama bilişsel tedaviyi de aile danışmanlığı programında bizim müdahale tekniklerimize ek olarak kullanmamız aslında danışana daha sağlıklı bir danışmanlık hizmeti vermemize olanak sağlıyor. Bu yöntemler aslında yapısal aile terapisinin yeni bir çerçeve çizme ve sahneleme dediğimiz teknikleriyle oldukça benzerlik gösteriyor. Çünkü çözüm odaklı terapistler sorun karşısında olan şekilde davranan birine aslında küçük bir değişiklik yapmasını tavsiye edebiliyorlar. Öyküsel terapistler de işte iç diyaloglardan ya da kişinin hayatını yeniden öykülemesinden bahsedebiliyorlar. Bu aile terapisi yaklaşımlarının bilişsel davranışçı terapilerle birçok benzerliği var. Yani bunların birlikte kullanılması, işte aile terapisi içerisinde aynı yöntemleri değil de birden fazla yöntemi birlikte kullanmak aslında terapist açısından da daha iyi. O tıkanma durumunun da önüne geçiyor. Ama kaygı bozukluğu olan çocuklar tedavi ederken ya da bu çocukları tedavi ederken aile terapisinin de rolü daha güçlü.